Merhabalar, taze fasulye yemeği nasıl hazırlanır? Yapımını göreceğiz. Nasıl hazırlamışım? Buyurun yapımını görelim. Öncelikle tarifimde 1 kilo taze fasulye kullanıyorum. Tertemiz yıkadım, suları süzüldü ve doğrayıp hazırladım. Tenceremin altını kaplayacak kadar şöyle biraz zeytinyağında 3 adet yeşil biberi güzelce soteledim. Biberlerin rengi dönene kadar güzelce karıştırdım. Daha sonra fasulyelerimizi ekliyoruz. Fasulyelerin de rengi yeşilden daha yeşil olana kadar güzelce çeviriyoruz. Hiçbir zaman çiğden pişirmeyin. Mutlaka öncesinde güzelce fasulyeleri kavurmanızı öneririm. Daha lezzetli olur. Yarım kilo domatesi de kabuklarını soydum, doğradım. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı da pul biber ekliyorum. Tuzun, baharatın miktarını size bırakıyorum. Tuzlu seven var, tuzsuz seven var. Şimdi artık güzelce domatesler de biraz eriyene kadar pişiriyorum su katmadan önce. Domatesler biraz pişti. Üzerine şöyle yarım litre su ekledim. Sıcak soğuk fark etmez. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısınız ve kısık ateşte fasulyeler pişene kadar, güzelce yumuşayana kadar pişiriniz. Ben yarım demet de maydanoz ekledim. Kapağını kapattım. Kısık ateşte pişirdim. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Biz susuz seviyoruz. Bu şekilde çok lezzetli oluyor. Denemenizi öneririm. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyet olsun.